Okan Buruk haftalar geçtikçe oyuncularını daha iyi tanıyor ve onlardan maksimum verimi alıyor diyebilir miyiz?
Valla bu maç için evet, bundan sonraki maçlarda görmek lazım. Bu kadar erken konuşmanın doğru olacağını düşünmüyorum.
Ama Tanju Hocam üç hafta şu anda tırmanışa geçen bir Galatasaray var ve çok güzel bu tırmanışla birlikte
Yücel, Allah bir şey söyleyeceğim. Sen oyun temposunu hala beğeniyor musun Galatasaray'ın? Karagümrük maçını hatırla, Beşiktaş maçını hatırla, ondan önceki maçlara bak. Allah'ını seversen. Antrenman sahasında gibi değil mi? Veya antrenmanlarını bazen televizyondan veriyorlar. Herkes yürüyerek gitmiyor mu Yücel? Seninle konuştuk, tempoları hiç yok. Antrenmanda bile böyle oynuyorlar. Demedik mi yavrum?
dedik. Dedik. İşte e, yani bu bu da bir e,
Hadi hadi Yücel, çok konuşmayalım. Her şeyi konuştuk.
evet.
Pozisyonlara gelelim.
Evet, bir numara gelsin. Hemen hemen analize gel İsmet, büyütelim.
Başla. Başla, hepsinden yavaş yavaş anlat.
Evet İsmet.
Sormak için varsa bana.
Evet. Evet İsmet, bir numarayla başladık. E, dakika on dört, Başakşehir ligin ilk on iki haftasında kalesinde toplam sekiz gol görmüştü. Kerem kendi çabası ile, haftalardır ortada gözükmeyen Kerem kendi çabası ile getirdiği topu ağlarla buluşturdu. Kaleci Muhammed'in yanından vurdu. Tanju Hocam, kaleci Muhammed oynadı bu maçta Volkan'ın yerine. Onu da sorayım sırası gelmişken.
Volkan sakat mıydı?
Ne diyorsun?
Volkan sakat mıydı acaba?
Bilmiyorum Tanju Hocam. Bilmiyorum Tanju Hocam. Yani Muhammed'i ben uzun
Vallahi onu da araştırmak lazım. Bu Muhammed Muhammed e, kaleci değil ya. E, yanından geçiyor, ortadan geçiyor, sağdan geçiyor. Hepsine buyur diyor. Çok hatalı goller yedi. Nerede duracağını bilmiyor kaleci.
skor evet, Kerem açılışı yaptı. Skor bir sıfır oldu. iki numara gelsin İsmet. Başa büyüterek gel İsmet. E, Tanju Hocam katılmak isterse o katılır, eşlik eder. Biz hızlı hızlı geçelim. iki numara burada e, yirmi yedinci dakika Traore'nin kullandığı serbest vuruşa Münir kafayı vurdu. E, Muslera gol izin vermedi. Bu e, belki de Başakşehir'in maç boyunca iki ya da e, bir tane etkili atandan bir tanesiydi Tanju Hocam. Onda da e, kaleciye geri pası gibi oldu. üç numara gelsin. E, dakika otuz bir. Sacha Boey'in ortasına stoper Abdülkerim kafayı vurdu. Top direkten dışarı çıktı. E, pozisyonu yakalayan Galatasaray'dı. Icardi bu pozisyona yatarak müdahale etti ama dokunamadı. Top direğe çarparak e, yine çıktı. Galatasaray bir golden daha oldu. dört numara gelsin. Şimdi dakika kırk üç. Çok önemli. Torreira Mertens paslaşması. E, ceza alanı içine girdi. Ndayishimiye Başakşehirli yatarak müdahale etti. Torreira burada çok akıllıca topu dürttü ve penaltıyı hem aldı hem de çok akıllıca bu Verkaç'ın karşılığı olan, Mertens'in pasının karşılığı olan gol pozisyonunu yakaladı. beş numara gelsin.
Tanju Hocam, e, Icardi e, artık gollerle sahnede. E, daha çok golleriyle anılıyor. Eşiyle olan magazin kısmındansa e, yaptığı asistler ve gollerle anılıyor. Bu penaltıyı da gole çevirdi. Skor iki sıfır oldu. Ne dersin Icardi'ye?
Yani <clears throat> her geçen gün
En iyi Icardi'yi en iyi sen anlarsın. Tanju Hocam, Icardi'yi en iyi sen anlarsın. Sen de böyleydin.
Icardi, Icardi, geçen, Icardi her geçen gün üstüne koyduğu bir gerçek.
Hem magazinseldin hem golcüydün.
E, antrenmansız gelmiş, hazırlıksız gelmiş. Icardi'nin Galatasaray'a faydası olacak ve iyi fuleli gidiyor. Onu gördüm. Ya üç dört kilo da fazlası var gibi geldi bana. Onu da söylemek istiyorum. Gördüğümü söylüyorum. Penaltı kaleciyle kendi arasında kolay değildir ama penaltıların yüzde sekseni gol olur, yüzde doksanı. Icardi'de Allah ne verdiyse abandı, vurdu, gol oldu Yücel. Yani plaseyle veya bir köşeyi seçmedi. Ee, ama gol goldür Yücel ya. Bakmak lazım.
Yo, kaliteli golcü. Ee, bak on numara Mertens e, yine o da erken e, çıkmış. O da hemen dönen topu yakalamak için gol olmazsa iyi.
Evet, tabii Icardi'ye güvenmemiş.
Çok zeki. Hemen evet, ya ama Tan- Tanju Hocam öyle demeyelim.
Icardi'ye güvenmemiş demek ki önceden gitmiş.
Güven denetime e, mani değil.
Engel değil.
Evet, evet. O altı numaraya bakalım İsmet.
Engelle mani olmaz.
Büyütelim tekrar. Evet. altı numara e, Rashica'nın Rashica aldı. Kosovalı oyuncu. Yunus'un yerine oynatıyor artık. E, formayı da kaptı. E, Kosovalı oyuncu Okan Hoca'nın göz bebekleri arasında. Driblingle geldi. Vuruşunu yaptı. Yine penaltıda imzası olan Ndayishimiye'ye çarptı. Muhammed'i de şaşırttı. kırk beş artı dörtte skor üç sıfır oldu. Ee, ve Galatasaray üç sıfır gibi net, net bir skorla soyunma odasına girdi.
Yücel zaten Başak Yücel Yücel zaten Başakşehir'in kırılma anı bu oldu.
Evet.
Bu üçüncü gol oldu. Kendi kalesine de attılar. Tamamen oyundan düştüler. Tamamen. Yani maç bitse de eve gitsek, maça, maç bitse de evimize gitsek.
Katılıyorum.
Ama aynen maç bitti ama rezillikle gittiler evlerine. Utanç tablosuyla tarihin en ağır yenilgisini alarak gittiler. Ben bir futbolcu olsam buna dayanamam. Vallahi soyunma odasında ne gerekiyorsa hem söyler hem kavgasını da yapardım. Biliyorsun antrenmanda bile mağlubiyeti sevmeyen bir abim var senin.
Katılıyorum. Zaten iyi futbolcular, büyük oyuncuların hiçbiri mağlubiyeti sevmez. yedi numara gelsin. Ee, Tanju Hocam hiç sevmez mağlubiyeti. yedi numara gelsin. Ee, dakika kırk sekiz. Rashica yine. E, dribling sonunda şutunu attı. Top direkten döndü. Yani bu arada e, bir reaksiyon da yok Başakşehir'den. Hep pozisyonlara giren takım Galatasaray.
Evet.
E, sekiz numara gelsin.
Tanju Hocam sekiz numarada dakika elli dokuz. Kerem Icardi ile müthiş bir paslaşma yapıyor. Icardi ayağının arkasıyla karışık müthiş bir taban altıyla ikisi birlikte müthiş bir pas veriyor. Burada gol vuruşu da yapabilir. Ama Kerem'e aldı at bir pası veriyor. Kerem de bu ikramı golle sonuçlandırıyor. Skor dört sıfır oldu. Yine burada Kerem'le koşan yok. Kerem gol vuruşu yaparken yanında yok. Icardi'nin yanında kimse yok. Ya bir kere böyle bir defans dizilişi, böyle bir dörtlü zincir, üçlü zincir yok yani Tanju Hocam. Yok. Hiçbir şey yok Başakşehir'de.
Yücel, Yücel Allah aşkına bak.
Katılır mısınız? Ne dersiniz?
Futbolcular kaleyi mi koruyorlar yoksa e, taç çizgisini mi koruyorlar? Üç tane arkadaş bir kişiyi koruyor bak en solda. E, abi kaleyi koruyan iki kişi var bir de kaleci. Ama Galatasaraylı dört tane beş tane oyuncu kalenin tam hizasında, kalenin içinde ya. Merkezdeler hepsi. Diğerleri hepsi merkezden ka- kaçmış. Sağda soldalar. Dikkat ediyor musun? Böyle bir duruş var mı?
Evet.
Bu nasıl bir markaj? Nasıl bir alan adam markajı? Sen e, santrforu önüne almıyorsun, kucağına almıyorsun. E, tabii gol yersin işte, onu anlatmak istiyorum. Yani Başakşehirli futbolcular ne oynadı?
Tanju Hocam,
Nerede oynadılar? Ne yaptılar? Hiç belli değil.
sizi sizi destekler bir şey söyleyeyim. Bundan evvelki hiçbir Başakşehir maçında Başakşehir defansını bu kadar aciz, bu kadar adamından uzak, topa ve adama dokunmayan, suya sabuna dokunmayan oyuncular olarak görmedik. Yani burada e, çok çok araştırılması gereken, sizin de söylediğiniz gibi e, müthiş bir sıkıntı var.
Çok. Yücel. Yücel bir dakika. Biz ikimiz konuşuyoruz sadece bunu. Farkında mısın? Başka bunu konuşan olmadı.
Tabii tabii o Tanju Hocam, bizim kimseye göbek bağ- bağımız yok.
Garip. Çok garip.
Biz gördüklerimizi anlatıyoruz.
Evet. Yani spor olarak yaşadıklarımızı anlatıyoruz.
Ama Galatasaray'ın ama Galatasaray'ın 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 başarısına da gölge etmeden e, herhangi bir şekilde evet, tebrik ederek.
Etmiyoruz. Tebrik ediyoruz. Nice yedi sıfırlar diliyoruz. Hodri meydan.
Evet.
Yine yedi sıfırlar bekliyoruz.
dokuz numara gelsin İsmet.
Hodri meydan.
dokuz numara gelsin. Şimdi Tanju Hocam seni destekleyici bir tane daha.
Bir iddia da yapabilir miyim Yücel? Yücel bir iddia da yapabilir miyim?
Tabii buyurun e, kralım, söyleyin.
İddia, bak iddia ediyorum. Galatasaray takımı bundan sonraki oynayacağı hiçbir maçta yedi tane golü bir arada görmeyecektir. Teşekkür ederim.
Evet. Ee, İsmet dokuz numara mı sendeki?
Görmeyecek.
Ben de evet. Yine Tanju Hocam burada Kerem Rashica paslaşması.
Ee, en son Mertens e, pasla buluştu. Bakın burada Kerem Rashica'ya atıyor. Yine e, yine atletik böyle çö- çömelmiş Başakşehirliler. dört kişiye iki, dört, altı, yedi, yedi kişi gol yediler. Mertens vurdu Muhammed'in sol tarafından. Top ağlarla buluştu. Skor beş sıfır oldu Tanju Hocam. Yani bu, bu pozisyon da aynısı. Yani şu anda Kerem geldi, e, Rashica'ya topu atıyor. E, Mertens'in yakınındaki topa hamle yapmıyor. E, önündekiler e, sadece bekliyorlar, neyi seyrediyorlarsa. Müthiş aciz bir Başakşehir beş sıfır. on numaraya bakalım. Evet. on numara. Bu da çok enteresan Tanju Hocam. Sizi destekleyen bir görüntü daha ben yaptım, analiz yaptım. Oliveira'nın kullandığı duran topa bakın Tanju Hocam. Allah aşkına Nelson'la Icardi bomboş pozisyonda topu Nelson dışarı attı. Bu pozisyonu hatırlarsın.
Vuramadılar. Hatırlarım, vuramadılar.
Ya Allah aşkına bu, bu Başakşehir defansı açsınlar baksınlar bir tane böyle pozisyon vermiş mi?
Güzel.
Yani vurması, evet.
Say, saysana kaç tane Başakşehirli var bak.
iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuza beş.
on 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 tane var.
Normalde ona, ona, ona altı. Eğer Oliveira'yı da söylersek ona altı. on kişiye altı kişi.
Nasıl olacak?
Ve bu duran top
Hayatında on dört maçtır. Avrupa'dakiler hariç. Böyle bir pozisyon hatası yapmış olabilirler mi? Böyle bir pozisyon almış olabilirler mi? Hayır, böyle bir pozisyon var mı?
on iki maç. on iki maç.
Ha Yücel, Avrupa maçlarında var ya.
Vallahi Tanju Hocam. Ha pardon. Ee, Tanju Hocam ben görmedim. Yani e, Başakşehir'i e, böyle görmedim. E, yani diyorum ya bu kadar e, bir takım yüz seksen derece değil üç yüz altmış derece değişemez yani. Yani bu, bu e, Emre Hoca e, bunu çok daha farklı dediğin gibi araştırması lazım. Burada ne var? Büyük bir sabote mi var? Oyuncular sabote mi ediyor? E, ya da yok yani çünkü bu pozisyonlar bu şekilde alınamaz yani. Bu burada büyük arıza var. on bire bakalım İsmet.
Yücel. Yücel, ben programımla gurur duyuyorum. Neden biliyor musun? Bunları her televizyonun bir kanalı var. Spor, pazar akşamları, cumartesi akşamları kendilerine göre şov yapıyorlar.
Evet.
Arkadaş biz şov yapmıyoruz, haber yapıyoruz. Biz futbolun dilinden konuşuyoruz. Futbolu yorumluyoruz. Bak bu örnekler kimsede yok.
Yok. Yücel kardeşim her bir şey analiz için yirmi dakika zaman harcıyor ve biz örneklerle size getiriyoruz. İsteyen yanlış anlayan anlasın, isteyen anlamasın. Biz diyoruz ki bu maçta futbolcuların sabotesi var, var, var. Veya bir takım neden bu kadar düştü?
Kimi?
He?
Kimi sabote ediyorlar? Emre'yi mi?
Emre'ye diyorlar tabii, bir sorun var o Emre ile futbolcular arasında. Kim, Yücel, paraları ödeniyor. Yönetimde sorun yok. Futbolcuların kimle sorunu olur? Teknik direktörle olur. Ya egosundan, ya yanlış tutumundan, ya da adaletten. Yücel. Adaletsizlik yaparsa Emre Belözoğlu futbolcular sabote eder. Çok da normal. Bunu sadece Başakşehir'de değil, Ee, bir diğer takımlarda da görmek mümkün. Yaşanıyor yani.
Dünyadaki dü-, dünyadaki bütün takımlarda olur.
Teknik direktör adaleti çok önemli. Evet, adaleti ve futbol aklı çok önemli bir teknik adamın.
Evet. on bir numara Icardi on birde.
Evet, kaçtayız?
Icardi'nin pasını Kerem golle sonuçlandırdı. Ee, bu maçta üçüncü golünü attı Kerem. Ee, yine e, üçe üç pozisyon kaldılar. Ee, yani e, evlere şenlik yine Başakşehir defansı. Kerem çok kaliteli, düzgün bir ayak içiyle skoru e, altı sıfır olması lazım. Yanılmıyorsam. altı sıfır, evet, altı sıfır oldu. Bu golle altı sıfır oldu.
yedi sıfırda kafayla atılan gol.
on iki gelsin.
Adam yükselmemiş bile.
Evet, e, oyuna sonradan giren Mata kullandı Tanju Hocam. Burada yine üç adam, dört adam boyu yükseklikte attı. E, Abdülkerim geldi. Çok kaliteli yere çok iyi vuruş yaptı. Ve yedi sıfır oldu. Yine evlere şenlik. E, kaleye yakın olan beyazlara bak. Turunculara bak. Yine sıkıntılı. E, A'dan Z'ye her tarafıyla incelendiğinde müthiş sıkıntılı. Bu arada e, İsmet bizim bir e, bu arada Galatasaray'ın direkten dönen topları e, sezon boyunca onlar vardı İsmet. Bir de onları getirirsen son olarak Galatasaray'la ilgili. E, Sergio Oliveira dört şutu direkten dönmüş. Kerem'in iki, Mertens'in bir, Mauro Icardi bir, Seferovic bir, Sacha Boey bir, Victor Nelsson dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir top direkten dönmüş bugüne kadar. Galatasaray gol yapamıyordu. Baş, Başakşehir maçında bunu, bunları ortadan kaldırdı Tanju Hocam.
Güzel analiz yapmış. Eğer hepsi ortadan kalktı.
Evet.
Evet.